Ev veya ofis eşyalarınızın ömrünü uzatmak ve tasarruf yapmak nasıl olurdu? Evlerinizde ve iş yerlerinizde cihazlarınıza zarar veren iki suçlu var: Kireç ve pas. Bu sessiz işgalciler, enerji faturalarınızı yükseltip cihazlarınızı düşündüğünüzden daha hızlı yıpratabilir. İlk olarak, kireç, ısıtma sistemlerinizde birikir, verimlerini düşürür ve daha fazla enerji tüketmelerine neden olur. Peki, ya değerli cihazlarınız? Kireç onları yıpratır, arızalara ve daha kısa ömürlü olmalarına yol açar. Ayrıca, boruları tıkayarak can sıkıcı tıkanıklıklara sebep olur. Peki pas ne yapar? Metal yüzeyleri zayıflatır, sonunda deliklere ve yapısal hasara neden olur. Pas ayrıca çirkin lekeler bırakır ve suya karışırsa sağlığınızı bile etkileyebilir. Peki çözüm ne? Pas ve kireçten kurtulmanın en ekonomik yolu su borularınıza manyetik kireç önleyici takmanızdır. Daha fazla bilgi için yorumlara evet yazmanız yeterlidir.